Merhaba sevgili yarışseverler, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yarın on altı Temmuz Perşembe, e, gündüz Ankara at yarışları var. İki tane altılı ganyan var Ankara'da. Ben biliyorsunuz normalde e, çift yarışların olduğu gün e, birinci altılara tahmin vermiyordum. Fakat Ankara altılısını çalışıp bitirdikten sonra şöyle bir e, ilk üç koşuya da bir göz atayım dedim. O ara Akyaka'yı da görünce uygun grupta zaten e, oraya çalışmaya gerek kalmadığını düşündüm. İki tane koşu kalıyordu onun haricinde. Orada da fazla at koşmadığı için oralara da e, fazla vaktimi almadığından dolayı birinci altılı ganyan tahmini vermeye karar verdim. E, yakalayacağımı da inandığım bir tahmin olduğundan dolayı da sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz de ben birinci altılı ganyan tahminime geçeyim. Altılı ganyan ilk ayağı saat on dörtte başlayacak. E, dört üç yaşlı Arapların şart üç bir mücadelesi. Bu yarışta e, bir numaralı Ams'ın son yarışını güzel bir dereceyle kazandı. Yine e, Elazığ'da koşup Elazığ ve Urfa'da koştuğu yarışlarda birincilik çıkartan dört numaralı Zafer Meydanı'nda e, gösterişli iki tane yarış kazandı. Bu iki safkan da ön tarafta gitmeyi seven isimler. Bunlardan bir tanesi önde, yani boş kalırsa çıktığı gibi bitirebilir. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızı bir kere en başta yazacağız. Daha sonra e, eğer ön tarafta tabii ki birbirlerini yıpratırlarsa diye de arkadan gelecek iki tane isim var. Bu iki ismi de ben e, yazma taraftarıyım. Bunlar da iki numaralı dört Nalbey ve üç numaralı Hikmet Fırtınası olacak. Baktığımız zaman mesela bir numaralı Amsım'dan aralarında bir saniye falan e, aynı mesafede derece farkı oluyor. iki numaralı dört Nalbey ve üç numaralı Hikmet Fırtınası'nın ama e, ön tarafta yüksek tempoda götürdüğü zaman mesela bir numaralı Ams'ın sonlarda bu sefer temposu düşüyor. Bunun e, birkaç örneğini daha önceki yarışlarda zaten yaşamıştık. O yüzden e, dereceye fazla e, takılmamanızı önereceğim. Yarışın tempoları, dereceleri çok e, e, fark ettiriyor. Yani değiştirebiliyor. O yüzden de e, dediğim gibi ilk ayak iki tane kaçan atın yanına iki tane de bekleyen at yazıp bu ayağa garanti altına almış oluruz diye düşünüyorum. Altıgan ikinci ise şartlı beş bir yarış. İkinci koşu. E, dört yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafeli bir koşusu. Bu yarışta da iki numaralı Altın Başak ön tarafta gidecek ama e, bir yarış önce, daha doğrusu dördüncü olduğu yarışta onu geçen İremsu ve Man of Fire'ın e, koştuğu günkü yarışında ön tarafta rahat bıraktılar bu ismi. Fakat e, tam son viraj dönür dönmez hemen tepesine bindiler. Yani eski formunu daha henüz bulmuş görmedim ben Altınbaşak'a. Son yarışın üçüncü olurken de farklı bir üçüncülük e, elde etti. O yüzden e, ben burada iki tane safkana şans verip bu ayağa geçmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi dört numaralı İremsu. Bir diğeri de İremsu'nun o gün e, Altın Başak ve Menofa ile beraber koştuğu gün e, İremsu'nun ikinci olduğu ve Menofire'ın da aralarda kalıp çok faal yediği ve üçüncü kalmak, kaldığı yarışta e, aynı yarışta koşan e, bir numaralı Menofire'da değerlendirmenizi önereceğim. İki at bana göre bu yarışta yeterli olacaktır. Sıralamam dört bir şeklinde olacak. Altıgan'ın üçüncü endisi zaten e, videonun başında da bahsetmiştim. Fazla söyleyecek bir şey yok buradaki yarış için. dört numaralı Akyaka çok farklı bir isim. Bana göre yine bu yarışta da fazla zorlanmadan kazanmasını bilecektir. Günün bankosu olacaktır dört numaralı Akyaka. Altıgan'ın beşinci ayağı ise, özür dilerim, dördüncü ayağı, birinci altın dördüncü ayağı on altı handikap, uzun mesafeli bir yarış burası da. Bu yarışta da beş tane isim önereceğim. <clears throat> Affedersiniz. Bunlardan bir tanesi iki numaralı Kaldırık olacak. Bir yarış önce önde istediği tempoyu kurup kazandığı yarıştan sonraki son yarışında startı kötü aldı. Şahlan, yani e, sanırım orada bir şahlandım, bir şeyler oldu. Ve e, geri çıktı starttan. O yüzden de kafeye çıkamadı ve beşinci ligde kaldı. Stil icabı koştu. Bu safkanı muhakkak kuponlarımızı yazalım. Yine son üçüncülüğünde düzeldiğini belli eden bu mesafelerde iyi koşup birincilikler olan bir numaralı Jacobin. Yine gerilerden gelip e, kazanmaya çalışacak olan, özellikle idman pistteki galobunda da çok beğendiğim dört numaralı İsmihan. E, Orhan Sezik arkadaşıma geçtikten sonra eski jokeylerden benim sınıf arkadaşımdı. E, çok farklı koşmaya başlayan iki tane arka arkaya birincilik çıkaran e, altı numaralı Point Shot ve son olarak da sekiz numaralı El Oyunu yazarsak bana göre bu yarışta rahat bir e, koşu seyrederiz diye düşünüyorum. Altıgan'ın beşinci ayağı ise kısa mesafeli bir çim yarışı. üç yaş İngilizlerin katılacağı bir koşu. yedi numaralı Art of the King e, ön tarafta giden seri bir isim. Son yarışlarında e, uzun mesafede koştu, özellikle son yarışında bin altı yüz altmış bir kiloydu o gün. E, yine numara götürdü ve sonlarda temposu düştü, dördüncülükte kaldı. Ondan bir yarış önceki altıncı olduğu yarışı ise bana göre çok güzel bir yarıştı. Açık yarış atlarının yanında son iki yüz lira kadar özellikle e, geriden gelen safkanları direndi. Yarın yine çıktığı gibi kazanmaya çalışacak. Fakat burada birkaç tane de kendisini ön tarafta rahatsız edecek at olacağı için e, mesela e, Temperance isimli safkan. Ondan sonra e, baktığım zaman Expectancy de yani yine önlere yakın gidiyor. E, daha sonra No Control bu safkan da ön taraflara yakın gidiyor. Yani ön tarafta pek e, rahat da bırakmayabilirler bu safkanı. O yüzden yanına e, birkaç tane isim önereceğim. Bunlardan bir tanesi ilk olarak e, altı numaralı Distant Talk olacak. Çim pistte iki yaşlılık döneminde kısa vade sekiz birinciliği olan bu safkan e, bir çim yarışlardan sonra verdiği bir arada ara vardı. O arada herhalde bir takım sorunlar yaşadı bu safkan.
Son yarışında özellikle uzun mesafede e, iyi atların arasında güzel bir dördüncülüğü var. Ateşin Yelisi falan, e, daha sonra şu an ismini hatırlayamayacağım. iki üç tane de iyi kum atı olan e, safkanların arasında uzun mesafede güzel bir dördüncülük yaptı. O yarışta düzeldiğini belli etti bu safkan. Şimdi sevdiği için piste koşacak. Bana göre altı mı Distant Hakkı muhakkak kuponlarınızda değerlendirin. Daha sonra bir numaralı Expectancy iki tane hayatının ilk iki yarışını çimde koştu. İyi koşmadı. Ee, ilk yarışında bir dördüncülük yaptı. Farklı bir dördüncülüktü ama daha sonra e, verdi aradan sonra Adana'ya gitti. İşte kulaklık mulaklık falan çıkart. Özür dilerim. Herhalde kapalı gözlük falan çıkartmışlardı bu safkandan. Daha sonra kazanmasını bildi. E, son yarışında güzel koşuyor, iyi koşuyor. Şimdi tekrar çime çıkacak e, bu safkan. Belki o zaman henüz hazır değildi. İyi olmayabilirdi. Sorunları vardı. Şimdi daha iyi durumda. Bakalım yarın e, çim performansını belli edecek. E, çimde gidecek mi gitmeyecek mi diye. O yüzden ben kapalı kutu olarak görüyorum biraz da. Üçüncü at olarak da kuponlarımıza işaretleyelim. Bu üç isimden sonra da önereceğim bir diğer isim yine e, çim pistte geçen sene güzel birincilikleri olan, son dördüncünde düzeldiğini belli eden, özellikle de bu yarış için Ankara pistini yaptığı altı yüz otuz altı, e, son dört yüz yirmi üç Tutota galobunda çok çok beğendiğim on bir numaralı Sesil Hanım'da dördüncü at olarak kuponunuzu işaretlemenizi önereceğim. Bu dört isimden sonra da e, geniş oynayanlar e, yeri varsa isterlerse Müslüm Çelik'in bindiği e, bir yarış önce e, kum pisti üçüncü olduktan sonra Adana'da o gün tek olarak önermiştim. O gün yarış içinde son viraj dönürken birkaç safkan yıkılmıştı. E, istediği performansı sergileyemedi bu safkan orada. Kötü koştu. Yarın belki e, gene idman pistte bu yarış için bin bir sıfır dört e, son dört yüz yirmi dört bir galop yaptı. Yanında iki üç tane de safkan vardı. Hepsinin yanında en dışta tutuyordu. Çok kolaydı galobunda. dokuz numaralı First Child'de geniş oynayanlar e, kuponlarını işaretlemeye çalışsınlar. Bir sürpriz yapabilir bu safkanda. Ve birinci altının son ayağı. Burası bin iki yüz metreli on altı handikap dörtlü şarapların bir koşusu. Ee, kısa mesafeli bir yarış. Süratli geçecek bir koşu. yedi numaralı Kundaktepe her ne kadar yarışın favorisi olsa da e, ben önde rahat kalmayacağını düşündüğümden dolayı yanına at yazma taraftarıyım. Çünkü bir numaralı Karaateş ve iki numaralı Seyrantepe gibi e, ön tarafta gitmeyi seven süratli safkanlar var. yedi numaralı Kundaktepe'yi bence rahat bırakmayacaklardır. O yüzden de e, sonlarda temposu düşebilir bu safkanın. Geriden gelebilecek olan isimlerden e, yani süratli giden yarışlarda iyi sprint atıp gelebilen üç numaralı Tuna, Tuğan Hanım. Daha sonra kum pistte iki tane birinciliği bulan e, bir aya bakan yavrusu olan dört numaralı Çivici. beş numaralı Babür Bey. altı numaralı Yeşilkale ve son olarak da e, sekiz numaralı Arabian Prince'i değerlendirmenizi önereceğim bu yarışta. Birinci altıgen tahminlerim bu şekilde. İkinci altıganda görüşmek üzere. Hoşçakalın.